Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün yine Knight Online Manes sunucusunda farklı bir upgrade videosuyla karşınızdayım. Bir önceki videodan kalan yedi tane chitin artı yedi e, kaldı. Artı altı tane pardon kolluklardan. üç tane yedi yedi aldım. E, beş tane de göğüslük chitin yedi aldık. <clears throat> Bunlardan birini en az basmak istiyorum. Geçenlerden M D de olabilir ya da şu göğüslüklerden biri de geçebilir. Hedefim bu. Başlayalım ilkiye. Hadi bakalım. İlk chitin yandı arkadaşlar. İkinciyi basıyorum. Bu arada bu aralardan bir tanesi geçerse e, durmayacağım. Devam edeceğim bu sefer. Bu sefer ikinciye koyalım. Yandı. dokuza koyasım geldi. dokuzuncuya koyacağım. Yandı. Hadi bunlardan biri geçse de güzel olur bu arada. sekiz <laughs> oldu. Güzel. Devam edeceğim arkadaşlar. Durmayacağım. Amacım şunlardan birini basmak. Bunu satarım. Yandı. M D'lere geçiyorum. Bir M D geçerse güzel olur. iki yüz elli M ediyor artı sekizi. Yandı. Hadi be. Geç be. Yandı. Şimdi bunlardan birini en kötü geçirsek güzel olur ya. Şu Warrior da iyi para ediyor. Warrior yandı. Of, işte asıl önemlileri. Oh, pardon. <laughs> Hadi be. Yandı. İkinci gö- bu gözlüklerden çok ihtiyacım var arkadaşlar. Umarım birisi geçer. Yandı. Hadi be. Yandı. Sonuncusunu koyuyorum. Altıncıya koyacağım. Hiç umudum yok yani. Bu da yanacakmış gibi. Bu da yandı arkadaşlar. Sadece kolluk geçti. Ee, bunu satarım. Fiyatını göstereyim bu arada size. Kuyudan. iki yüz kırk eme alıyorlar yine. Elimiz boş dönmedik en azından. Bir tane sekiz bu geçti. Olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olun. Güle güle, iyi günler.